Merhaba arkadaşlar, 8. sınıf ders kitabımızın 96. sayfasıyla devam ediyoruz. Aşağıdaki sayı çiftlerinden hangisinin alanı karekök 700 santimetre olan bir dikdörtgenin kenar uzunluklarının santimetre cinsinden değeri olabilir arkadaşlar? Şimdi bizim alanımız buysa, yani kenar uzunluklarını çarpınca karekök 700 çıkması isteniyor. Bunu çarptığım zaman arkadaşlar 7 kere 3 21, karekök 7 ile karekök 7'yi çarparsam 7 çıkacaktır arkadaşlar karekök 49'dan. Bunun ikisini çarptığımda 700 olmayacağını görebiliriz. 147 çıkar. Şurayı çarptığım zaman 2 kere 5 10 arkadaşlar. Fakat bizim burada tam sayımız, yani karekök 700'e eşit değildir arkadaşlar burası. Şimdi biz karekök 700'e ne diyebiliriz? Bunu da kısmi olarak çıkartalım bir kısmını. 7 kere 100 demektir. 100 dışarı 10 diye çıkar arkadaşlar. 10 karekök 7 olacaktır. Şimdi bunu çarptığımda 2 kere 5 10. Fakat 10 karekök 49 çıktı. Yani bu da eşit değil arkadaşlar. 2 kere 5'i çarptığımda 10 çıkar. Karekökle burada karekök gizli birimiz var. Gizli bir etkisiz elemandır arkadaşlar ve karekök 10 karekök 7 sonucuna ulaştık. Yani şuradaki sonuçla aynı, cevabımız C şıkkı olacaktır. 7. sorumuza bakalım. Sayı aşağıdakilerden hangisine eşittir? 8 karekök 5. Arkadaşlar bunu içeri aldığımızda 8'e 64 yapacaktır. 64. İçeride de 5 vardı. Bunun ikisini çarptığım zaman arkadaşlar 320 sayısını çıkar. O da D şıkkı diyebiliriz. 8. sorumuza bakalım. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa bir tam sayı elde edilir. Şimdi bunları kısmi olarak çıkarmam lazım. Karekök içleri aynı olmalı toplama ve çıkarma yapabilmem için. Burası 25 kere 3 demektir arkadaşlar. Burası da 9 kere 3 demektir. 9 dışarı arkadaşlar 3 diye çıkacaktır. Bizim şura çıkarma. 25 ise 5 diye çıkacaktır. 5 karekök 3'ten 3 karekök 3'ü çıkartırsam 2 karekök 3 çıkacaktır. Sonrasında arkadaşlar burada da 5 sayısını yazıyoruz. Sonucun hangisiyle çarpılırsa bir tam sayı elde edilir. Şimdi arkadaşlar şu 5'i yok etmemiz lazım tam sayı olması için. Hem 5'e ihtiyacım var hem de karekök 3'e ihtiyacım var. Onu da arkadaşlar bunu bulamasam bile şurada dikkat edin. Karekök 3, karekök 3'lü ifade 2 tane var. Fakat bunun katsayısı 5 değil. Bunun içinde de 10 var. 10'a ben 5 kere 2 dersem sonuçta 5'in ihtiyacımı karşılamış olurum. Çarparsam sadeleşme gerçekleşir. 9. soruya bakalım. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi bir rasyonel sayıdır?
Arkadaşlar 2 ile çarptığımda 2 karekök 5 değildir. Kareköklü ifade kalmaması lazım rasyonel sayı olması için. Burası 2 karekök 5'tir. Oradan da arkadaşlar 2 karekök 5 bölü 4'ten şurası sadeleşir ama karekök 5'e etki edemeyiz. Bu da elendi. İkisini topladığım zaman 3 karekök 5, karekök 5'i yine yok edemedik. Ama ikisini çarpınca arkadaşlar 2 karekök 25. 25 dışarıya 5 diye çıkacağından dolayı 2 çarpı 5 olacaktır. O da 10 sayısını verir. Yani bir rasyonel sayıdır. 10. soruma bakıyorum. Yukarıdaki kareli alanda verilen dikdörtgenin alanı 30 santimetre kare olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar burada bir kenarımız verilmiş. Bakın buna ben x diyeyim. Burası 3x olur. Şurası da arkadaşlar 5x olur. 3x ile 5x'i çarparsam 15x kare çıkar. Bu 30 çıkıyorsa sadeleşme yaptığımda x'in karesi arkadaşlar 2 çıkacaktır. Buradan da x'imiz demek ki karekök 2 imiş diyeceğiz. Dikdörtgenin çevre uzunluğu 3x, 5x daha 8x, karşısı da 8x olduğu için 16x. X'in yerine kök 2 koyarsak arkadaşlar cevabımızın D şıkkı olduğunu görebiliriz. 11. soruya bakalım. Sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Karekök 1,21 121 bölü 100 demektir arkadaşlar. Bunu karekök dışına aldığımız zaman 11 bölü 10'dan 1,1 çıkacaktır. Cevabımız C şıkkı. İşleminin sonucu nedir? Rasyonel sayılar kökün içinde arkadaşlar. O zaman burada bir payda eşitleme yapmak durumundayım. Rasyonel sayılarda işlem yapabilmem için. Burayı 4 ile genişletirsem yukarısı 8 olur. 8, 17 daha 25 bölü 36 karekök içinde oldu. Bölme işlemimiz var arada. Karekökün içinde burayı 8 ile genişlettiğim zaman 8 1 daha 9 bölü 64 ortak paydamızı buldum. Bunları arkadaşlar kök dışına çıkartırsam 5 bölü 6 bölme işlemi 3 bölü 8 olur. Bunu da birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsam hemen sadeleşme şurada devreye giriyor arkadaşlar. 4'e 3, 3 kere 3'ten alt kısmımız 9. Payımız ise 5 kere 4'ten 20 sonucuna ulaşırız ve cevabımız B şıkkı olacaktır. Geçiyorum arkadaşlar 13. soruma. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi şu iki sayı karekök dışına çıkar. Biri 1,5, biri 1,9 diye çıkar. Çıkarma işlemi yaptığımda eksi 0,4 olacağını görebilirim. Ama parantezin dışında da bir eksi olduğu için iki eksi yan yana gelince artı yapar. Artı 0,4. Şimdi şu 1,44 arkadaşlar 1,2 diye kök dışına çıkartabiliriz. Oradan da cevabımız 1,6 C şıkkı cevap oluyor arkadaşlar ve böylece sayfamızın sonuna geldik. Diğer sayfalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.